Nedir bu?
Büyük ihtimalle tahıl küpü. Benim tarih dersinde gördüğüm kadarıyla tahıl küpü eskiden bunlar toprak altında bozulmadığı için yağ konuyor, tahıl ürünleri konuyor. Yanındaki şey de biz internetten baktık, destekleme. Küpü düşmesin diye zamanı korken şu yandakilerde destekleme oluyor.
Hı hı. Evet, kaç yıllık bu aşağı yukarı sizce?
Valla bence burada Karyalılar falan yaşamış herhalde.
Hı hı.
Ondan Osmanlılar zamanından da kalma olabilir diyorlar. Yani baktık öyle de deniyor. Dışında kendinden şeyli desenleri var. Toprağın kendi rengiyle işlenmiş desenler var. Yanda da 3-4 kat gözüküyor buradan. Destekleme şeyleri var. Destekleme için şey yapmışlar küpe.
Evet.
Ekleme.
Yani ekleme. Ağzının kapağı kırılmış, ikiye ayrılmış. Kapağı da var burada. İki tane kapak var. Kapak ortadan ayrılmış ama ikisi de burada. Yani biz müzelere de jandarmaya hepsine haber verdik.
Diyorsun gazarken diyorsun. O suça giriyor adam.
Kazarken değil kız.
Tamam. Şu an zaten konuştuk biz. Tamam. Tamam komutanım. Evet. Dinliyorum komutanım.